Merhaba arkadaşlar. Bugün kırılmadan devam edeceğiz. Öncelikle şunu söyleyelim. Bir sistemde bir dalga kırılıyor ise kesinlikle ama kesinlikle ortam değiştirmek zorunda. Çünkü kırılmanın nedeni ortam farkıdır. Çünkü bütün dalgaların, bunun mekanik ya da elektromanyetik fark etmez, bütün dalgalar ortam değiştirdiği zaman hız değiştirir, hız değiştirdiği için de kırılır. Şimdi kırılma yoğunlukları farklı saydam iki ortamda ışığın birinden diğerine geçerken buna dediğimiz şey kırılma ama düzlem değiştirmez. Yani düzlem değiştirmez şöyle söyleyeceğiz. Bu arkadaşlar aynı düzlemde olmak zorunda. Aynı düzlem nedir? İşte tahtayı düşündüğümüz zaman ya da bir kağıt yüzeyini düşündüğümüz zaman kağıttan dik şekilde yukarı doğru çıkamaz. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle bir örnekle başlayayım. Her zaman biz <clears throat> küçükken çek bırak arabayla oynamışızdır. Eminim birçoğunuz oynamışsınızdır. Böyle düşünürsek, şimdi benim elimde bir çek bırak araba var. Bu çek bırak arabanın şu şekilde ön tekerlekleri, bu şekilde arka tekerlekleri olsun. Bu şekilde gelen çek bırak araba. Burası parke, burası da halı olsun. Parkeden halıya geçerken, şimdi gelsin. Burada önce bu teker halıya geldi. Bu teker hala parkede. Ne olacak o zaman? Bu teker yavaşlarken bu teker hızlanmış olacak ve bu şekilde dönmüş olacak. Ne yaptı? Gelen bu ışığın bu şekilde dönmüş oldu. Hayal edin, bunun bu şekilde olacağını göreceğiz arkadaşlar. O yüzden biz ne söyleyeceğiz? Burada dikkat edeceğimiz ilk durum bu çek bırak araba örneğinden yola çıkarak eğer ışınımız az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortama geliyor ise, tekrar şuna gelelim. Işınımız az yoğun bir ortamdan çok yoğun bir ortama, yani daha yavaş, hızlı ortamdan yavaş ortama geliyorsa normale yaklaşarak kırılacak. Yani burada N1 küçüktür N2 ise, değil mi? Buraya halı, parke, buraya halı demiştik. Buradan <clears throat> gelen ışınımız eğer daha yoğun, daha yavaş olacağı bir ortama geliyorsa ne yapacak? Normale yaklaşması gerektiğini söyleyeceğiz. Bu açımıza verdiğimiz için gelme açısı, bu açıya verdiğimiz için isim kırılma açısı, bu açıya verdiğimiz isim ise sapma açısı olacak. N1 küçüktür N2 ise ışın normale yaklaşır diyeceğiz. Şimdi şuraları tekrar silecek olursam, Başka bir ışın için konuşalım. Burası N2 küçüktür N1 olsaydı ne olacaktı? Bizim çek bırak arabamızın şu şekilde görelim. Bu tekerleği sürtünme katsayısının küçük olduğu yerdeydi. Burada da büyük olduğu yerdeydi. Burası yavaş, burası hızlı olacaktı ve bu araç bu şekilde dönmeye başlayacaktı. O zaman normalden uzaklaşmış olacaktı. Bu normale yaklaşma ve uzaklaşma durumlarını da hızlıca şöyle göstereyim arkadaşlar. Yüzey <clears throat> normali bu arkadaş. Bu arkadaşın kırılmadan devam etmesi gereken yöntem bu. Eğer normale yaklaşıyorsak gitmemiz gereken doğrultunun bu tarafına, normalden uzaklaşıyorsak ise bu tarafına doğru geçmiş olacağız. Işın normalden uzaklaşır demiş olacağız. Ama bu tek ihtimal değil arkadaşlar. Kırılmada şu durum varken bir ihtimal var. Fakat hemen şuna bakalım. Bu durumda 3 tane ihtimalimiz var. Yani ışık az yoğun ortamda çok yoğun ortama gelen ışın normale yaklaşır dedik. Kırılma sonucunda ışın dalga boyu, ortalama hızı ve doğrultusu değişir. Periyodu ve frekansı değişmez. Daha hızlı yerden daha yavaş yere geçerken, yani az yoğundan çok yoğun ortama geçerken böyleydi. Çok yoğundan az yoğuna geçme durumunu görüyoruz burada arkadaşlar. Bakın çok yoğundan az yoğuna. Normalde böyle devam edecekti demiştik. Biraz önce çizdik. Böyle devam etmesi gerekiyordu bu arkadaşın. Girince hızlandı. Şöyle iki teker olarak düşünün. Bu teker hızlandı, bu teker yavaş ve bu şekilde dönmüş oldu. Burada dikkat edeceğimiz husus bu. Normalden uzaklaşıyor. Eğer burada bizim bir sınır açımız var. 3 tane durum gözlemleyebiliriz. Şöyle N1, N2 diyelim. N2 küçüktür N1 ise 3 tane durum olacak. <clears throat> Pardon. N2 silelim. N2 büyüktür N1 ise bu 3 durum olacak. Buna da nasıl karar vereceğiz? Burada bir sınır açısı bulacağız. Theta sınır. Sınır açımıza bakmamız lazım. Bu gelme açımız sınır açısı olsun. Onun için de Snell yasasını bilmemiz lazım. Snell yasası bize şunu söyleyecek arkadaşlar. Birinci ortamın kırıcılık indisiyle gelme açımızın sinüsü, ikinci ortamın kırıcılık indisiyle kırılma açımızın Sinüsüne eşittir diyecek. Şimdi burada ikinci durum için biz bunu incelediğimizde N1 çarpı sin alfa eşittir N2 çarpı sinüs. Biz dikkat ederseniz 2 numaranın yüzey normaliyle yaptığı açı 90 derece. Sinüs 90'ın 1 olduğunu biliyoruz. O zaman N1 dediğim sin theta ile çarptığım, sin alfa ile çarptığım zaman N2'yi verecek. Burada sinüs alfa bize N2 bölü N2 bölü N1 oranı. Bu oran bize sınır açımız, yani öyle bir alfa açısıyla gelmişim ki yüzeyden kırılmışım. Bu bana neyi söyleyecek? Sınır kritik açımı. Sınır açımı söylemiş olacak. Burada sınır açımızı teta sınırı nasıl bulmuş olacağız? Arc sinüs N2 bölü N1 ile. Tabii ki burada bize çok basit şeyleri soracağı için, çok basit şeyleri söyleyeceği için burada ekstradan bir şey yapmamıza gerek kalmayacak açıkçası. Bu arc sinüsü falan bulmamıza gerek kalmayacak. Şimdi gelelim hızlıca birkaç örnek yapalım. Örnek 6'ya bakalım. Hemen örnek 6'dan önce şurada bir şey var. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçen ışınlarda gelme açısı sınır açısından küçük ise bir önceki şeyde söyledik 1 gibi, sınır açısına eşitse 2 gibi, gelme açısı sınır açısından büyükse 3 gibi tam yansıma yapacak şekilde kırılıyor. Hemen örneğimize bakalım. Örneğimizde birbirine paralel KLM saydam ortamlarına gönderilen tek renkli I ışını şekildeki yolu izliyor. Buna göre ortamların kırıcılık indisleri. Ne yapmış bu arkadaş? Normale yaklaşmış, yani burada yavaşlamış. Yavaşlamışsa NL büyüktür NK diyeceğiz. Burada da dikkat ederseniz <clears throat> L'den M'ye geçerken de normale yaklaşmış. Normale yaklaşıyorsak yavaşlıyorduk. Unutmayın. Çek bırak araba. Böyle gönderdim parkeden. Burası halı. Burası yüzey normalim. Bu uç sol ön tekerlek önce girdi. Sol ön tekerlek yavaşladığı için böyle devam ediyor. Bu şekilde devam etmek gerekirken bu gelme açısı, bu kırılma açısı. Buna da teta diyelim. Şimdi böyle baktığımızda ne gelmiş olacak? Yavaşlamış olacak. Ya burada da yavaşladığını görüyoruz. O zaman M'nin kırıcılık indisi de L'den büyük demiş olacağız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> devam edelim hızlıca. Şuradaki örneğimize bakalım. Örnek 7. K ortamından L ortamına gönderilen I ışının izleyebileceği yollar hangisidir diye sormuş bize. Hangi ortamın daha yoğun, daha kırıcılık indisi yüksek olduğunu bilmiyoruz. Diyelim ki NK küçüktür NL. O zaman ne yapacak bu arkadaş? Yavaşlayacak. Yavaşlarsa normale yaklaşacak. 4 yolunu izleyebilir ama 5 ve 6 yolunu izleyemez. Bu kadar dönemez arkadaşlar. Çünkü bunun yüzey normaliyle yapmış olduğu bir açı var. Açı olmak zorunda. Gelelim N Hızlıca şunu söyleyelim. NK büyüktür NL ise bu arkadaş hızlanınca 3, 2, 1 yollarını izleyebilir demiştik. Bunda nasıl? Alfa dediğimiz açı küçüktür sınır açısı ise 1 yolunu izleyecek. Alfa eşittir sınır açısı ise 2 yolunu izleyecek. Alfa büyüktür sınır açısı ise tam yansıma yapacak, 3 yolunu izleyecek. Yani cevabımız 1, 2, 3 ve 4 gelmiş olacak böyle bir durumda. Şunu da söyleyelim. Bir yüzeye normale gelecek şekilde gelmiş olsaydı bir ışın, yüzey normaliyle yaptığı açı 0. O zaman şöyle bakacaktık. Snell yasası N1 çarpı sin 0 eşittir N2 çarpı sin alfa. Sinüs 0'ın 0 olduğunu biliyoruz. Burası 0 ise N2 0 olamayacağına göre buranın 0 olması lazım. 0 olabilmesi için sinüsümüzün 0, yani kırılmaya uğramadan geçecek arkadaşlar. Gelelim hemen paralel kayma. Önemli bir nokta olan paralel kaymaya bakacağız. Paralel kayma olabilmesi için bir sistemde dikkat edeceğimiz hususlar şu. Bir kere N1, N1 ve arada N2. Yani mesela hava, cam, hava olması lazım sistemin. Burada nedir? Bu arkadaş theta 1, şuradaki açı, şurada bir açı var. Bunu tekrar şu şekilde göstereyim, daha net bir şekilde gösterelim. Az diyelim. Şimdi şuradaki açı, buradaki açıya alfa diyelim. Burada Z kuralından buradaki açının da alfa olması lazım. Snell yasası N1 çarpı sinüs theta 1 eşittir N2 çarpı sin alfa. O zaman dikkat ederseniz N2 çarpı sin alfa. Burası için yazıyorum. Bu üstteki için, bu da alttaki için. N1 çarpı sinüs theta 2. Buradan şu arkadaşlar birbirine eşit olduğu için bu arkadaşların da birbirine eşit olması lazım. O zaman theta 1 eşittir theta 2 gelir ve paralel kaymayı görmüş oluruz. Burada paralel kaymayla ilgili söyleyeceğimiz önemli bir şey. Delta x diyoruz paralel kaymaya. Kırıcılık indisi artarsa daha çok kırılacağı için delta x artar diyeceğiz. D artarsa şu arasındaki uzaklık, bu arkadaş nasıl gelecek? Böyle ve böyle geldiği zaman paralel kaymanın artmış olduğunu görüyoruz. Başka theta 1 artarsa delta x artacak. Çünkü kırılma miktarı açılar artacak. N1 artarsa delta x azalır. Şöyle düşünün, N1 eşittir N2 olsaydı N2 olsaydı bu arkadaş kırılmaya uğramadan devam edecekti. Paralel kayma olmayacaktı. O yüzden N1 artarsa N2'ye yaklaşırsa delta X azalır demiş. Hemen bununla ilgili çıkmış bir sorumuz var. Bunu çözerek devam edelim. K ortamından gelen I ışını L ortamında şekildeki kesikli çizgilerle belirtilen yollardan birini izleyerek M ortamından P noktasında geçiyor demiş. K ortamının ışığının kırılma indisi M ortamınınkine eşit olduğuna göre <coughs> bu ışının izlediği yol 1, 2, 3, 4, 5'ten hangisidir? Şimdi paralel kayma. Bu arkadaşla bu arkadaşın kırıcılık indisleri birbirine eşit ise bu arkadaşların yapmış olduğu, normalle yapmış olduğu açıların aynı olması lazım. Normalle yapmış olduğu açılar aynıysa dikkat ederseniz 3'e 3 gelmiş. Burada da 3'e 3 devam edecek bir ışınımın olması lazım. O zaman bununla bu ışını birleştirdiğim zaman bu ışının nereden geçtiğini görüyorum. 2 numaralı yoldan geçtiğini görüyoruz. Burada paralel kaymayı bu şekilde göstermiş olduk. Dikkat ederseniz paralel kayma miktarımız da bu kadar gelmiş olacak. Devam edelim. Dördüncü soruya bakalım. Çıkmış soru 4 diyor. I ışık ışını X, Y, Z saydam ortamlarında oluşan düzenekte şekildeki yolu izliyor. X, Y, Z ortamlarının ışığı kırma indisleri sırasıyla NX, NY, NZ olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Öncelikle dikkat ederseniz burada bir tam yansıma durumu var. Tam yansıma durumu için ne söyleyecektik? Tam yansıma ne zaman olur? Çok yoğundan az yoğuna geçerken oluyordu değil mi? Çok yoğundan az yoğuna geçiyorsa NY ne olacak? Büyüktür NX. Bundan eminiz. Burada da dikkat ederseniz tam sınır açısıyla gelmiş. NY aynı şekilde NZ'den de büyük mü? Büyük diyeceğiz değil mi? Çünkü sınır açısıyla gelmiş. Şimdi burada dikkat edeceğimiz başka diğer bir durum ise şu. X ile Z arasındaki bağlantıyı kurma. Dikkat ederseniz burada şöyle yüzey normallerini çizdiğimde şu açı alfa ise bu açının da alfa olması lazım. Çünkü alfa artı teta 90 derece olduğunu görüyoruz. Dikkat ederseniz biz kırıcılık indisleri oranı arttıkça birbirine oranladığımızda N2 bölü N1 oranı arttıkça açının sınır açısının artması gerektiğini biliyoruz. Buradaki sınır açımız daha küçük olduğu için NZ de NX'ten büyük olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü aynı açıyla gönderdiğimde birinde tam yansıma, birinde sınırdan kırılma gerçekleşmiş. Z birazcık daha büyük olsaydı böyle bir kırılma gözlemleyecektik. O yüzden ne diyeceğiz? Y en büyük, X en küçük gelmiş olacak bizim için cevabımız Bursa diyeceğiz. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım.
Bir sonraki soruda K ortamına gönderilen tek renkli I ışını saydam L ve M ortamlarından geçerek sistemi terk ediyor. Güzel. <clears throat> K ortamın kırıcılık indisi M'ye eşit. Bununki buna eşitmiş. Buna göre L ışını sistemi terk edecek hangi noktalardan geçebilir diyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Teker teker çizeyim. 5'ten geçecek olsa buranın kırıcılık indisi buraya eşit olduğu için aynı açıyı yapması lazım yüzey normaliyle. O yüzden 2'ye 2 gelmiş. 2'ye 2 devam edecek. Bunları birleştirdiğimde bu arkadaş hiç kırılmaya uğramamış. Şimdi L'nin kırılma indisi <clears throat> M'den büyük olduğunu bildiğim için burada bir otomatikman K'dan da büyük oluyor. Bir kırılma olması lazım. Bu şekildeyken bir kırılma olmuyor. O yüzden 5'e eleyebiliriz. Gelelim 4'e bakalım. 4'te bu şekilde bir açı yapmış olsun. Burada böyle bir kırılma gördük ve bir paralel kayma gördük. 4 olabilir mi? Olabilir. Bakalım 3 olsun. 3 için çizdiğimde, sileyim, farklı bir renkle çizelim. 3 için çizdiğimde dikkat ederseniz, 3 için çizdiğimde dikkat ederseniz böyle bir kırılma, böyle bir kırılma görmek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü normale paralel gönderdiğim kırılmadan devam edecekti. O yüzden böyle bir kırılma göremem. 5 ve 3'ü göremiyorum. 3'ü göremezsem 2 ve 1'i zaten göremem. Cevabımız bu noktada 4 gelmiş oluyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki soruya bakalım. Bir sonraki soru da güzel bir soru. Saydam ve birbirine paralel kaleme ortamlarının şekil 1'deki gibi gönderilen ışının izlediği yol verilmiştir. Buna göre aynı açıyla şekil 2'deki gibi gönderilen ışın hangi yolu izleyebilir? Hemen Snell yasasını yazalım. Bir şey hatırlamazsanız hemen Snell yasasını yazın. Şekil 1 için yazıyorum. NK çarpı sin alfa. Şu açıya beta diyeyim. Şu açıda beta olacaktır. Eşittir NL çarpı sin beta. NL çarpı sin beta. Şurası için yazıyorum şimdi. N M çarpı sin 90. Bunu biliyoruz. Şimdi şu noktada bakalım duruma. Snell yasasını yazalım. NK çarpı sin alfa eşittir N M çarpı sin soru işareti koyalım buraya bir. Şimdi baktığımız zaman şu arkadaş bu arkadaşa eşitse bu arkadaşın da bu arkadaşa eşit olması lazım. Buradan çıkardığımız sonuç NK çarpı sin alfa, dikkat edersiniz M çarpı sin 90 gelecek ve sin 90 gelirse bu yüzeyden kırılmış olacak arkadaşlar. Sınır açısıyla gelmiş olacak. Yani bu aradaki şey ikisinde de aynı değeri, aynı yasada aynı değeri NL çarpı sin beta'yı verdiği için ne yapıyor? Bir önemi kalmıyor. Bu direkt buna geçmiş oluyor diyeceğiz.
Gelelim tam yansımalı prizmalar. Tam yansımalı prizma dediğimiz şeyleri şu şekilde bahsedeceğiz. Camdan havaya geçişte sınır açısı 42 derece olduğu için 42 dereceden büyük, yani ikizkenar dik prizmalar bizim için tam yansımalı prizma demiş gelmiş olacak bizim için arkadaşlar. Burada şekillerde dikkat ederseniz sınır açısı 42 olduğu için bu arkadaşın gelme açısı 45 derece olduğu için geldiği açıyla yansıdığını görüyoruz. Bunu da soru üstünden yine devam edelim. Hemen şuradan bir soru seçelim. Çıkmış soru 5'i kendiniz yapabilirsiniz. Örneğin şu soruya bakalım. Örnek 11'e bakalım. Örnek 11. Hava ortamında bulunan camdan yapılmış prizmaya I ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Buna göre camdan havaya geçerken sınır açısı 42 derece olduğuna göre demiş. I ışını sistemi nasıl terk eder? Şimdi dik geldiği için bu arkadaş kırılmadan geçecek. Bunu biliyoruz ilk etapta. Şimdi bu arkadaşın gelme açısını bulmamız lazım. Gelme açısı için öncelikle bir yüzey normali çizelim. Bu şekilde. Yüzey normalinin 90 derece olması gerekiyor. Şuranın 60 derece olduğunu biliyoruz. Paralellikten şöyle göstereyim orayı. Şuranın 60 derece olduğunu biliyoruz. Paralellikten burası 30 derece ise burası 90 derece olması gerektiği için 60 derece ile gelecek. Bu arkadaşın o zaman nasıl sınır açısından büyük olduğu için tam yansıma yapmış olması lazım. Bu şekilde tam yansıma yaptırmış olalım. Burası nedir? 60 derece olacak. 60 derece ile geldiği için. Şimdi burada yüzey normalimizi çizelim. Yüzey normalini burada çizdiğimizde normalle hangi açıyı yapmış oluyor? Ona karar vermemiz lazım ilk etapta. Şu şekilde bakalım. Burada 30 derece var. Burası 120 ise burasının 90 olduğunu biliyoruz. 30 derece ile gelmiş. Sınır açısından küçük olduğu için normalden uzaklaşarak kırılacak arkadaşlar. Bu şekilde sistemi terk ettiğini söyleyeceğiz normalden uzaklaşarak. Şimdi başka bir soru bakalım hızlıca. Örnek 12'ye bakalım. Örnek 12'de tek renkli I ışını hava ortamında izlediği yol şekil 1'deki verilmiştir. Dikkat ederseniz burada sınır açısıyla gelmiş. Neyi biliyoruz? N havanın N camdan küçük olduğunu biliyoruz. N cam, N su, N hava. Burada da vermiş nitekim. Şimdi havanın kırıcılık indisinin camdan küçük olduğunu biliyoruz. Yani burada sınır açısıyla geldiği için sınırdan bir kırılma yapmış. Biz cam, hava yerine su doldurursak kırıcılık indislerini yaklaştırıyoruz. Sınır açısı neydi? Burada sınır açısını nasıl hesaplıyorduk? Sınır açısının sinüsü.
Sinüs teta sınır. Ne geliyordu? N2 bölü N1 geliyordu. Burada ne gelmiş olacak yani? İlk durumda N cam bölü N hava gelecekti. İkinci durumda N cam bölü N su gelecek. O zaman bizim bu arkadaşımızın tam yansıma ve sınırdan kırılma ihtimali kalmadı. Çünkü sınır açısı arttı. Sınır açısı artarsa normalle normalden uzaklaşarak kırılmış olması lazım. Yani 2 numaralı kırılmayı yaptığını görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi evet, kırılmalar ve plazmayı da burada bitiriyoruz. Yine her seferinde olduğu gibi konu testimiz size ödevdir arkadaşlar. Yapamadıklarınıza daha sonra bakacağız. İyi çalışmalar.